Arkadaşlar bugün Ninja Kaplumbağa yerindeyiz. Evet, sen tut beni.
Şu an
Şu anda tek ışığımız var, bir de televizyon ve kapalı.
evet, bir de dışarıdan gelen o minicik ışık, başka da hiçbir şey yok. Göstermem.
Dın. Aa, perdeler kapanıyor. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Olamaz.
Olamaz.
Perdeler kapandı. Birden biraz ışık var. O da kapanıyor. Şaka şaka, ben kapattım, açtım buraya. Hafiften ışık vuruyor arkadaşlar. Heyecan dorukta.
Gerçekten elimizde bir tek bu ve şuradaki küçücük o ışık var. Bir de şuradan giden azıcık bir şey ve de elimizde bu mum ve de en çok odayı aydınlatan şey bu. Değil mi? En çok odayı aydınlatan şey bu. Ne yapacağımızı şaşırdık. Burada bir kum saati var Ali.
Evet, kum saat.
Demek ki bunu ters çevireceğiz. Demek ki bir görevimiz var.
<laughs> o, o saniyede yapmaya çalışacağız görevi.
O zaman çevireyim mi? Tamam. Açıyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şu anda. Ne yapacağız kesinlikle bilmiyoruz.
Eh.
Ne var? Bir şey mi var artık?
Başlattık. Dur, kitaplarda resimler var değişik değişik.
Arkadaşlar etraf çok karanlık. Değil mi?
Dur bir ışığı ver. Işığı var, ışıkla şunu aydınlatacağım. Allah, gördüğünüz gibi şiir gibi yazılar var.
Ha? Işıklar açıldı Halit. Işıklar açıldı.
Evet, kapatabiliriz.
Yaşasın arkadaşlar. Evet. Işıklar açıldı.
Oley.
Ama süremiz azalıyor. Halit, çabuk olmamız gerekiyor.
Evet.
Buralarda acaba bunun içine bir şey koymuş olabilirler mi? Bu açılır mı?
Allah, yiyelim onu. Am am am. Aa, zehirliymiş. Üstüne osurayım.
Sen şuralara falan bir bak.
Tamam. Burada ne var? Hiçbir şey. Arılar bu arada çoğu YouTuber'lar e, gizli gizli eşyalarına bir şeyler koyuyorlar, hıyarlar. Onları buldum diye şaka yapıyorlar. Onlar aslında kendileri koyuyorlar hıyar YouTuber'lar. Biz öyle yapmadık. Hatta hiçbir şey koymadık arkadaşlar. Ne bulacağız? Ne olacak? Hiç bilmiyoruz. Süremiz azalıyor. Moruk. Kaktüs. Aa, elime diken battı.
Arıyorum.
Dur, bunu göstermiyorum.
Bunun içinde mi?
Babamın kimliği. <laughs> Babamla takacağım.
Halit, burada bir şey var. Halit çabuk gel.
Evet. Ne?
Burada bir şey var, bakın. Bir şey var.
Evet, burayı görmemişiz. Görmemişiz. Ağırlan.
Ben içini açtım ama demek ki orasını görmemişim.
O bir beyaz bir tablet.
Gelin.
Beyaz bir tablet.
Bir sabun var. İçinde bir sabun var. Ay Kokusu çok keskin. Bunu Baldi bize şey olarak koy. Ninjalar bize şey olarak koymuşlardı.
Aa, Baldi oynamamızı istiyor Baldi. <gasps>
Ninja kaplumbağa bu.
Baldi oynayalım.
Ay bakın içinden bu çıktı.
<gasps>
Arkadaşlar kesin bir şey var.
Arkadaşlar ters göreceksiniz ama affedersiniz.
Çünkü o oynayacağız artık, yapacağız.
Welcome to Baldi's Basics in Education and...
Şimdi neler yasakmış ben size hemen okuyayım mı?
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Şimdi e, yasak olan,
Baldi size değişik görünebilir.
evet birazcık değişik görünüyor. Ah. Ben ilerleteyim mi? Gel sen çek. Ben de yapayım arkadaşlar. Çok farklı gözüküyor şu an. Hı, ben oynatayım.
Tamam. Sen oynatacaksın değil mi?
Bu sefer ben. Şimdi bakın.
Allah bizde de böyle ışıklı ışıklı görünüyor yani.
Allah.
Baldi oyununa bir şeyler olmuş.
Şimdi okulda koşmak yasakmış.
Dur.
Tek bunu okuyabildim. Benim İngilizcem de çok yok yani.
Türkçe Baldi indireyim mi? Türkçe Baldi ikimiz için. Türkçe Baldi.
Aynen ha, Türkçe bağlı ikimiz için de iyi olurdu.
Hı hı.
Bir dakika.
Dur ben sınıflara başarak girmiyorsun.
doksan dokuzuncu.
Bu el tuşuna basarak giriyorsun.
Tamam. Ben hemen ödev yapıyorum. Sen hiç bulaşma. Ama birlikte ararız, tamam mı? Benim yapamadığım ödevlerde.
Hep yanlış bile bile oyunu kazanıyoruz ha. Karışık sorular oluyor. O soruları kimse bilmiyor. Einstein, Einstein ne ya?
Sen yap.
Einstein bile bilmiyor. Dünyanın en zeki insanı olmak için yanlış yaptığımız yanlışı iki kere yapmamam.
Sen mi diyorum? Ne diyorum, onu nasıl açıyorum?
Hayır sen çok mu şaş... Sen çok komiksin ya.
Ben bilmiyorum.
Evet.
Çünkü.
Bu el tuşuyla açıyorsun her şey.
Şimdi sekizden üç çıkarsa beş kalır. Okey, dokuzdan üç çıkarsa altı kalır.
Baldi'ye ne olmuş ya?
yedi ile sıfır toplarsan da yedi olur ve para kazandık galiba.
Hı hı. Dur.
Tamam, bitti.
Bir, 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 bir.
Bitti bitti. Ha.
He, paramızı koşalım arkadaşlar.
Bitti, şimdi sınıftan çık.
Koşalım.
A shiny quarter.
Ha, dur. Hep böyle oluyor arkadaşlar.
Paranı al.
Bize.
Kesin ama ikincisi çok zor. O parayı kullanırız. Bak başka sınıf var mı?
Parayla Baldi'yi uzaklaşan giyinme alırız. Dur bu ödevi yapmışız. Suratımıza kapandı kapı. Dur sen oyna hadi. Şu parmak tuşuyla açıyorsun.
Şöyle o.
Şöyle basarak değil, şu parmak tuşuyla aç.
Tam doksan dokuzuncu kapıyı yaptık biz.
Hayır, o diğer kapı. Çok mu komiksin ya?
Bu mu?
Hı hı, hepsinde doksan dokuz yazıyor. Ya, sen anlamıyor musun?
Ha.
<laughs> Çok la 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 la. Baldi düşürdü beni. Baldi'nin
dokuzdan beş çıkarsan dört içinde ya birden sekiz çıkmaz.
That's right. Problem two.
Ne yapacağız?
One minus
bir ile sekizi toplayalım. bir ile sekizi bölemezsin. bir ile sekiz çarparsan sekiz eder. bir ile sekiz toplarsan dokuz eder. Ne yapalım?
Eks, eksili bir şey yapacaksın.
Eksili bir şey olmaz. Bir, birden sekiz çıkmaz. Ne yapacağız?
Eksi sekiz, eksi dokuz, eksi on falan olmalı. Tarık Gülce diye bir kankalarım var. Benim kankalarım, onlar biliyor bu soruyu.
Eksi sekiz mi?
E, galiba.
Halit kesin yanlış çıkacak.
Hayır, hayır yanlış yaptın. Silme işaretini öğrendim bu arkadaşlar. Bu C harfi.
Ne?
C harfi.
Hadi ne?
Kafadan atacağız mecbur. Ben ellemeyeceğim. Sen kaçacaksın. Hadi. Sana güveniyorum.
Ay bilmiyorum Halit, ben de o zaman bir ile dokuz
Sana. Galiba eksi sekiz. Yanlış.
kesin.
Bunu da salla. Bunu Einstein da bilmiyor arkadaşlar. Kaç. Ben ellemiyorum.
Kaçmayacağız bence.
Bence şu, şu köşeye saklan. Baldi seni görür. Şu köşelerde dur ki Baldi sonradan öldürsün. Ha, şu yanlarda falan. Bir de Baldi her kapıyı açınca Granny gibi sesimizi duyuyormuş. Onu yeni öğrendim. Baldi her kapıyı açınca duyuyormuş sesi.
Buyurun. Buyurun efendim.
Baldi efendim dedi.
<laughs>
Ama Baldi'yi hizmetçi yaptık, bile cips getirmiş değil mi? Evet, biz Baldi oyununu oynarız.
Ne oluyor?
İngiliz. Sana bir şey diyeyim mi? İngilizce şekilde Baldi'ma.
Arkadaşlar bari duvarın üstünden geçti.
Biz oyunu böyle bitiremeyiz.
Aynen.
Çıkalım da. Uy! Ödüm koptu lan. İtiyor beni. Mal, neden itiyorsun?
Diğer odalara gir. Gir.
Aa, dur paramızı şuradan içecek alalım. Allah'ım lütfen.
Lütfen yakalanmayalım bağlayayım.
Telefon mu var orada?
Her telefona bir, bir şey var, onu atabiliyoruz benim bildiğime göre. Ne oluyor lan?
Ha, parayı al, parayı, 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 parayı al.
Evet arkadaşlar, sen tut, sen tut, sen tut. Çok güzel bir yerdeyiz. Hı, hı. Her şey var burada. Olamaz. Ah be, öldük arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar. Bay bay değil mi geçiyor?
Bay bay.
Bye bye. Baldi hıyar gibisin Baldi.